Ben de beğendim.
Hı.
Özellikle psikolojik tahliller harikaydı.
Çok iyi, çok iyi.
Ya şöyle duygula-, duyguları öyle güzel ifade ediyor ki yani karakterindeki duygu daha oluşmadan, e, o duyguyu tarif edebiliyor yazar. Bir, bir karakterin biz düşüncelerini de okumuyoruz. Yani bütün karakterlerde aynı şekilde davranmış. Bütün karakterlerin bir davranışı neden öyle yaptığını, altında yatan bütün o duyguları görebiliyoruz.
Hı hı.
İşte zaten bu yüzden psikolojik roman diyorlar. Yani psikoloji sonuçta davranış bilimi.
Evet. Kesinlikle öyle.
Burada da o davranışı yapmadan önce neden böyle davrandığının tüm o alt duygularını, alt hissiyatlarını, tutkularını hepsini görebiliyoruz. Gerçekten öyleydi.
Hatta senin dediğine ekleme yapayım. Sadece neden öyle davrandığını değil, hani seçeneklerini de değerlendiriyor çoğu zaman. İşte şunu Heh.
Doğru, davranmadıklarını da görüyoruz.
Tabii, yani o açıdan yani çok güzel bir kitap. Adam gerçekten çok iyi, eee, tahlil yapmış karakterler üzerinde, e, yazarımız. Zaten biraz sonra da ben hani yazarın hayatına değineceğim. Neden psikolojik bir roman ka-, meydana çıkmış, biraz da ondan da bahsedeceğiz.